Sen de dikkat et. Aldanacak ve esir olacaksın. Okumaya, anlamaya gayret et. Hiç olmazsa vatanını sev. Sana kendi vatanından, kendi milliyetinden başka muhabbet edilecek şeyler gösteren şeytanlara inanma. Onların zehirli ağlarına kapılma. Ömer Seyfettin. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, daire amirleri ve değerli Gönenliler. 32. Ulusal Ömer Seyfettin Kültür ve Sanat Haftası açılış programına hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Palaz'ın açılış konuşması. Gönen Belediye Başkanlığı çelenki arz ederim.
Hemşerimiz Ömer Seyfettin'in ölümünün 101. yılında onu anmak için bir aradayız. Sevgili hemşerimiz kısa hayatında makaleler, hikayeler, şiir, piyes ve tercümeler ile gelecek nesillere birçok eserler bırakmıştır. Ömer Seyfettin bu eserleriyle Türk düşünce hayatı üzerinde yeni bir akım başlatmıştır. Ömer Seyfettin yaşadığı dönemde Türk milliyetçiliğinin ve Türkçenin sadeleştirilmesindeki önde gelen isimlerdendir. Bu dil ve tarih Atatürk'ün milliyetçilik anlayışına dayanan bir temeldir. Bizler Gönen Belediyesi olarak geleceğimizin teminatı olan gençlerimizi edebiyata teşvik etmek için kültür ve sanat etkinliklerimize devam edeceğiz ve destek olacağız. Sevgili hemşerimiz her sene İstanbul'da yaşayan Gönenleri kabristanında buluşturarak ve kabrinin üstünde "Ben Gönen'de doğdum" yazısıyla hala Gönen'i tanıtmaya devam etmektedir. Vefatının 101. yılında kısacık ömürlü bu büyük adam Ömer Seyfettin'imizin asil ruhuna fatihalar gönderiyor, Türklüğe, Türkçe'ye yapmış hizmetleri ve aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyoruz. Haklarından vazgeçmeyen, inancını ve kendine güvenini asla kaybetmeyen güçlü kadının günü olan 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyor. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum.